Şükür, çok şükür, çok şükür. Oh. Ne geceydi be. Vallahi sersem gibiyim ha. Sadi nerede?
Sadi ne yapsın? Zeynep Kamil'e kul köle olmaya gitti.
Yapmayın ya! Düşürmeyin erkekliğin şanını yerlere.
Ya Ahmetciğim ya. Şş, bu havlu bana yetmiyor ya kafamı kurulamaya ya. Benim başım büyük olduğundan. Bir havlu ver bana.
Git al oradan abi işte büyük çekmeceden.
Oha, bir havlu için büyük çekmece mi diyeceğim lan? Komşudan momşudan iste.
Abi git üstteki çekmece yok mu büyük olan? Ondan al hadi.
Cinneti vermez.
Cinneti... Lan Murat. Oğlum evde iki tane banyo var oğlum. Ebeveyn banyosu var odada. Ebeveyn banyosu oda var ya.
Ya yok, senin tercihin beni ilgilendirmez de yani. <laughs> Tamam. Salih lan!
Bugün çekim yok muymuş oğlum?
Çekim o yarınmış o ya. Bana bak, ben sana ne diyeceğim.
Ne diyeceğim bana?
Şimdi ben Pınar'a gideceğim ya.
Yapmayın ya! Düşürmeyin erkekliğin şanını yerlere!
La oğlum bir dur ya. Allah Allah. Kardeşim şimdi benim ilişki durumum son zamanlarda biraz tırmalama şeklinde olduğu için idare et. Anla işte oğlum ya.
Anlıyorum kardeşim. Hep kahır hep kahır diyorsun, doğru.
Yani Pınar desen sevgili olmak iyi bir şey mi kötü bir şey mi onu bilmiyor oğlum.
Ah be, kızın da şansına bak, görüyor musun?
Aynen Max Payne'den. O yüzden soruyorum, ne yapayım ben?
Nasıl ne yapayım?
İlk sevgili günümüz bugün Ahmet. İlk buluşma, ilk tatlar. Oğlum fikir versene işte. Ben bu kızcağızın aklını başından nasıl alayım? Hayır benim de kendime göre bir tarzım var da benim tarzım daha rally tarzı. Sen Formula 1 takılıyorsun. Bak, daha iyisin demiyorum. Daha farklısın. Misal ben gidiyorum Dakar'a, sen gidiyorsun Monaco'ya. Bulmuşsun tabii yağlı asfaltı, ver gazı, ver gazı. Ama işte öyle olmuyor. Esas gerçek başka bir şey kardeşim. Tozlu topraklı yollarda, mıcır yollarda, şarampole yuvarlanmadan dağlarda tepeleri gezeceksin. Olay bu, gerçek bu. Sen misal Schumacher'sin, ben Colin McRae. Anladın? Fıtı fıtı.
Yavrum sen araba kullanmayı biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Bir, beni benzeteceksen alemin kralı Ayrton Senna'ya benzeteceksin. İki, güzelim ben seninle fikir terakkisi perverinde bulunmak isterdim ama bu mümkün değil. Çünkü sen benim fikirlerimi alabilir misin ondan emin olmadım. Üç, yavşak. Benden önce Salih abiye sormuşsun lan it. Bunu da yazdım bir yerlere.
Salih! Hemen mi anlattın lan?
Yok yok ya. Salih abinin bir suçu yok. <laughs> Şimdi Salih abi gelip olanı biteni bana anlatınca ben de gizlilik kalktı diye herkese anlatmak serbest sandım. Geldim Ahmet abiye anlattım. Özürlerimi kabul et Murat abi.
Üf, sen de mi buradaydın lan? Oğlum bu adamı sen evine niye alıyorsun lan? Şunun tipine baksana Allah aşkına Ahmet. İmam olsa camisine cemaat gitmez lan.
Ahmet abi bu arada ben testimi yaptım. Bu balda hakikaten bir sakatlık var. Bozuk bu bal.
Nasıl test ettin? Sonuçlardan emin miyiz?
Yedim abi. Hayattan aldığım zevk az önce bitti. Karnım gurulduyor. Gerçi buna guruldama da denmez. <laughs> Kendi halinde baharın gelişini kutluyor sanki. Böyle karnımda davul, zurna, kemence, folklorik bir ekip oluştu sanki.
O zaman halkım haklı ya. Sanatçı dediğin sorumluluk sahibi olmalı. Oynadığı reklam bile olsa.
La oğlum sen neyin hesabını yapıyorsun? Geçti gitti işte Ahmet. Bana odaklanma, bana odaklan.
Lan arkadaş havlu mu beni kuruluyor, ben mi havluyu kuruluyorum belli değil ya. Bu nedir ya? Bana bir havlu ver.
Abi sen gene mi duş aldın ya?
Şey yapmayı unutmuşum ya. Ondan tekrar <laughs> gitmem gerekti. Ya bana bir havlu ver ya. Cevo olmadı sen bana bir havlu ver. Arkadaş benim şekerim var, eriyorum ben ya.
İkiniz kendi aranızda halledersiniz hadi. Ne diyordu Kaloğlu?
Yok bir şey ya, sonra konuşuruz. Ben o zaman şey yapayım kardeşim, ben gideyim. Doğaçlama takılayım.
Tamam ama çok gerilme. İlk iki soruda rahatlarsın.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan? Özel ders alamadın ya Ahmet Hoca'ndan. Sınav yapamadı ya Ahmet Hocan seni. Ama heyecan yapma diyorum sana. Çünkü bütün soruların cevapları sende mevcut Cemşir. Pirinç vereceğim sana okutulmuş.
Gençler yalnız bir şey söyleyeyim mi bak? Şu an elimdeki telefon kameralı olsaydı var ya kariyerim bitmişti Ahmet Kural. O kadar sempatik gözüküyorsunuz ki bu açıdan. Siz bundan sonra merdiven falan da kullanmazsınız. Direkt asansör. Asansör asansör gezersiniz. Yalnız dikkat edin gençler bak burası İstanbul. Öyle çok rezidans gezmeyin. Hadi görüşürüz.
Oğlum asansör şakası yapma. O dedeleri bak.
Asansör ne la?
Asansör emmi asansör.
Cemcir'i kes sen ya. Salih abicim hadi sen de yavaştan giyin abicim. Bak mevsim hastalık mevsimi üşüteceksin başımıza kalacaksın hadi.
Ben ne yapayım abi ya? Ben böyle boş durmaya gelemem bak. Hırlarım, yastığı, terliği falan kemiririm ya. Bir iş ver bana ya da ben gideyim abi ya. Ha?
Hadi sen durma siktir git.
Otur Cevo. Şimdi işin yoksa donun nerede olduğunu ara. Kim bilir don nerede? Acaba donu en son nerede çıkardık? Çok uzağa gitmiş olamaz. Acaba don nerede?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar